Merhaba Egeden Medya Haber takipçilerim. Bugün e, Kış Festivali'nin açılışındayız. Kış Festivali'ni bilindiği gibi e, Kuşadası Belediyesi ve Kuşadası Kent Konseyi'nin bir organizasyonu olarak ortaya çıktı. Bunun yanı sıra da e, sivil toplum kuruluşlarının birer e, kermes masaları e, sergilendi buraya. Hep beraber bugün onları izleyeceğiz. E, Egeden Medya Haber kanalıyla hepsini sizlere, e, sizin e, beğenilerinize sunmaya getireceğiz.
Arkadaşlar kaşıkları Şebnem sen ayarla.
Katılımcı Kadın Hareketi Derneği olarak buradayız. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Yabancılar Meclisi'ne, belediyemize.
Teşekkürler.
Evet, e, böyle neşeli bir e, kermes geçiriyoruz burada.
Her şeyimiz çok güzel. Müşterilerimizi bekliyoruz.
Öğrenci okutuyoruz.
Bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz kermesimize.
Öğrencilere, katılımcı kadın hareketi olarak.
Daha yakından alayım sesinizi.
Öğrencilerimiz var.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Biraz bağır.
Öğrenci okutuyoruz.
Ben de aranıza gireyim bari.
Üniversite, üniversite öğrencilerimiz var.
Aa, ben de geleyim mi acaba? Ben de geleyim.
Katılımcı Kadın Hareketi olarak
Şebnem baksana sen de.
Evet.
Şebnemciğim bak.
kermesimize.
Kadınlarımız böyle candan ve içten.
Evet, teşekkürler.
Evet.
Hoş geldin Fahriyeciğim.
Hoş geldin.
Şebnemciğim.
Burada Güzelçam'dan bir standımız var.
Gel Güzelçamlı çeksin. Evet.
Hep beraber Güzelçam'ın ayrılmaz parçaları da burada.
Geçin geçin hadi geç.
<laughs>
Gel Çetin.
Geç Çetin Bey, geç. Merdiven mi?
Merdiven yani Güzelçamlı.
Hemen kendisini gösteriyor merdiven.
Evet, her yerde.
<laughs> Evet, merdi, merdivenin emek, emektarları hepsi buradalar. E, ürünlerine de bakalım biraz. Ne dersiniz? Değerli takipçilerimiz. Gayet değişik el yapımı ürünleri var. Ürünlerle açıklama yapmak isteyen var mı?
El yapımı. Konuşun.
Ee, bizde alınıp satılan hiçbir şey yok. Ee, üretici e, arkadaşlarımızın yaptığı her şey. Mümkün olduğunca e, yaratıcı olmaya çalışıyoruz. Ayrıca bunların haricinde Tülüşah endemik bitkisiyle ilgili de çalışmalarımız var. Ee, kaymakamlıkla işbirliği yapıyoruz. Bunlar da bütün üyelerimizin ürettiği, ya toplumsal fayda için çalışıyoruz açıkçası. Kazandıklarımızı e, dezavantajlı gruplara yardım için kullanmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Egeden Medya Haber olarak biz size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür